Güvende hissetmek için başlıyoruz. Nefesini fark et. Gözlerini nazikçe kapatmana izin ver. Nefesin uzunluğunu fark et. Bir nefes almanın uzunluğu ve bir nefes vermenin uzunluğu. Nefesine verdiğin bu dikkat seni bedenine bağlasın. Şimdi bedenindeki herhangi bir gerginliği fark et ve onun çözülmesine izin ver. Şu anda tam burada kendinle tamamen buluşmaya başla. Kendini sevme ve kucaklama niyeti oluştur. Kim olduğun her şeyle burada olmanın güvenli olduğunu bil. Hayal et. Sevgi kanatları seni nazikçe sarsın. Güvendesin, görülüyorsun, sevgiyle tutuluyorsun.
Nefesinin ritmi seni bu sakin alanda tutsun. Zihnin bir yerlere kaydığında nefes seni yeniden geri getirsin. Nefes alışın ve nefes verişin ritmi senin dayanağın olsun. Şu anın içinde güvende olduğunu hissetmene izin ver. Sevildiğini hisset. Sevginin kollarında tutulduğunu hisset. Ve şimdi bil ki hissettiğin her şey, senin olduğun her şey kabul görüyor. Senin bütünlüğün bu anda seviliyor ve kucaklanıyor. Şimdi nefes senin daha derinine ulaşsın. Her kalbe, her duyguya dokunsun. Gizlenen ya da saklanan tüm hislerini davet et. Yüzeye çıkmalarına, kabul edilmelerine ve sevilmelerine izin ver. Hissetmek güvenli. Kendi farkındalığının sıcak kucaklayışını hisset. Sen güzelsin. Sonsuz sevgiye layıksın. Sadece kim olduğun için bir hazine gibisin. Her zaman hatırla. Bu yere istediğin her an geri dönebilirsin. Sadece nefesinin ritmine uyumlanarak ve bu bağlantıyı davet ederek. Gerçek olanla, özünle yeniden bağlan.
Ve bu sessizlikte özünü fark etmeye başla.